Sayın seyirciler, Güneydoğu'da tanınan yerel sanatçılardan Erdal Erdoğan'a Gaziantep'te bir düğünde yapılan ve sosyal medyada ırkçı saldırı yorumlarına neden olan tekmeli saldırının sebebinin istek parça olduğu ortaya çıktı.
İstediği şarkıyı söyledi. Onu bilmiyorum cevabı üzerine tekmeyi savurdu.
Hadi abi.
Gaziantep'teki bir düğünde yerel şarkıcı Erdal Erdoğan sahne aldı. Davetliler türküler eşliğinde eğleniyordu. Sahnedeki şarkıcı aynı zamanda sosyal medyada canlı yayındaydı. Bir davetli yanına yaklaştı ve bir şarkı istedi. Erdal Erdoğan o parçayı bilmediği için söyleyemem dedi. İstediği parça çalınmayınca öfkeden deliye dönen davetli bir anda şarkıcıya tekme savurdu. Şarkıcı kafasına isabet eden tekmeyle neye uğradığını şaşırdı. O anda müzik kesildi. Çevredekiler araya girince ise olay daha fazla büyümedi.
Ben de geliyor.
Yaşanan bu saldırının ardından düğün kaldığı yerden devam etti. Bazı sosyal medya mecralarında olay ırkçı saldırı olarak yer aldı. Bunun üzerine valilik açıklama yaptı. Saldırının istek parça nedeniyle gerçekleştiği belirtildi.